Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün One One oynayacağım. Saldıracağım ya, bakacağım nasıl. Ah, ah. Yemedi. Hemen iteceğim, şu aşağıdakini alacağım. Eğer olursa şu şuradaki fight'a katılacağım. Diyeceğim de olmaz mı? Benim yanıma geliyor. Buraya geldi. Buraya geldi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? İtecekler işte böyle. Şöyle bir taraftan benim tarafımda kalsın. Şöyle. Heh. Oğlum ne vuruyorsun lan? Allah Allah. Vallahi kendimi göstermeyeceğim. Bakayım. Nasıl olacak? Ee, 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 ee. Babacım yapacağım bir şey yok. Yani. Boşuna çıkmıyorum ben buradan. <laughs> Baksana adam <laughs> sabahtan beri orada bekliyor adam. <laughs> Şansı şey Java bak, sabahtan beri burada bekliyor bir adam. Oha. Ah ah. Of. Çok iyi. Hadi. Hadi. Hadi oğlum be. Hadi be. Bu dört level olmasın. dört level olmasın. Ee, Gus burada olabilir. Yok, Gus burada değil. Evet. Vur. Ama beni kurtarman lazım. Beni kurtarman lazım. Beni kurtarman lazım. Hı. Çok iyi. Ben kaçtım geri. Vallahi kaçayım. Bir, bir şey oldu aşağıda. Ha. Öldü. Aldous, Aldous öldü. İki defa. Güzel maç. Ya bu Gus beni çok korkutuyor ya. Bu Gus beni çok korkutuyor.
Sessizlik kaftanı mı yapsam bir tane ya? Büyü savunması için. Baksana bak. Gelmiyorlar. E orada değilse buradalar. <laughs> Abi geldiler abi. Abi geldiler. Oğlum gelin lan. Baksana. E ne oldu? Vallahi Gus gelmiş zaten buraya. Güzel. En azından beni düşüremiyorlar. İyi, alamadı. Alamadı. Alamadı sanırım. Burada mısın lan? Direkt. Vallahi kendimi bir tık şey yapacağım. Bunu ver ya. Yapacağım bir şey yok ki, ne yapayım. Oğlum beni çok korkutuyorsun sen. İkisi aşağıda. Aşağıdalar mı acep? Ben burada paranoyak yapıyorum. Heh. <laughs> Hayır yok, hayır oğlum. Oğlum sen ne geziyorsun burada ya? Ne geziyorsun sen burada ya? Vallahi kötü oldu. İyi, en azından altın alamayacaklar ama kuleyi alacaklar. Hangisi bilmiyorum ya. Ulan bir hata yaptık. Ben biliyorum ya. Adam burada yatıyor kalkıyor. Evet evet evet. Vur lan vur. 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 Of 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 of. Of. Ananı avradını senin. Geri zekalı. Ulti ulti. Ulti at. Aptal beyinsiz özürlü evladı ya. Hı. Gel. Gel gel. Panayır var gel. Beter olun ya.
Onu da alamadık. Yemin ederim var ya, onu da alamadık ya. Onu da alamadık ya. Ya oğlum siz nasıl bir lanet bir şeysiniz ya. Habire gidiyor Amon'u ulti atıyor ya. Ulan bu Suriyeliler ne ya? Bir görüş yok, bir şey yok. İnşallah ölür. Öl, öl, öl. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Vurma. Geri zekalı aptal beyinsiz. İki saattir var ya ulti at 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 diye yalvarıyorum adama ya. Zahmet oldu. Vallahi zahmet oldu ya. Gel. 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 Saldır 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 saldır. Vur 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 vur. Oğlum vur artık ya. Vur ya. Seninle mi uğraşacağız ya? Vallahi sizle mi uğraşacağız ha? Ee, öldüremiyor ki yani. Ee, takip ediyor beni bak. İt. Benim yanım- buraya gelir mi? Gelir ha. Gelmezmiş. Çünkü niye? Kafası çalışmıyor. Bas bas can bas. Oğlum ortadan adam gidiyor. Adam kuleyi mi açtı lan gerçekten de? Lan vallahi adam kuleyi açtı ya. Ya siz ne gerizekalı adamlarsınız. Abi yok ya. Oh. Yani gök kuran olması lazım. Mecbur. Vale ne yapıyorsun Vale? Kardeşim. İyi. Kule var mı burada? Yok.
Ne, oğlum bu nereye gitti lan böyle? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel, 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 gel. Buraya mı dayayacaksın lan? Gel bakalım. Gel, Jav. Jav. Hadi lan. Öl lan. Ölmez ki. Ah. Şimdi ben ne yapayım? Ortaya mı iteyim, yukarıya mı şey yapayım? He? Adam ya açtı kuleyi. Adam kuleyi açtı. Vallahi kuleyi açtı adam. Yapacak bir şey yok. Her şeyimi kullandım daha demin. Jav report mu? Jav gitti kule açtı lan. Senden çok iş yaptı adam. Şuraya, şurada. Şey şurada Hanabi. Güzel. Ulti, ultileyecek. Hadi hadi hadi. Hadi. Güzel. Güzel. Şeyim yok. Doğa rüzgarım yok. Doğa rüzgarım olursa gireceğim. Evet. Evet. Evet, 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 evet. İşte bu. Evet. Gel. Gel oğlum gel. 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 Başaramadım. Bu Angela'nın Amon'un şeyi var, fetişi var ha. Ben söyleyeyim bak. Takıma bak, şaka gibi. Bak. Bu Zuşina var ya, şeyi iyi akar ha. Gökran iyi akar. Bak yine ortaya mı açıyor biri o? O oğlum yeter, adam bütün kuleleri açtı ya. Adam bütün kuleleri açtı ya. Vallahi bütün kuleleri açtı ya. Gel lan. Gel. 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 Onu da mı çalacaksın lan? Geri zekalı. Ee, ee, ee. Hayır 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 hayır, hayır. Sen beni gezersin bebeğim.
Lan koyayım ya. Üf. Koyayım ya. Ne yapayım bilmiyorum ki. O, oğlum sen hayırdır ya. Hayırdır. Hayırdır. Burada. Burada bir yerde. Evet. Evet. Çok iyi. Çok iyi. on numara. Adam bütün kuleleri açtı. Biz hiçbir şey açamadık. Bari şunun bir şeyini dızlayayım hele. Şunu dızlarsam çok iyi olur. Tamam. Vurma ona. Vurma ona. O kalsın. Güzel. Ben siz alamazsınız. Niye diye sormayın. Adam şimdi mavisine gidecek, şok yaşayacak. Gel lan buraya. Gel. Hadi. Gelmeyecek mi? Niye? Gel gel. Bu doğa rüzgar yaptı mı? Yapmamış. Ya oğlum sen niye doğa rüzgar yapmıyorsun? Ruh hastası mısın? Ha? Ya Gusa şey mi yapsam ya? Yap hele bunu. Yap bunu. Oğlum geri çekilsenize lan. Geri zekalılar. Aldous rap- report diyor. Geri zekalı Aldous'a bak bakayım ne yapıyor. Salak. Hatta hepsi report. Skorlar bir on bir altı üç yedi on sekiz on üç sekiz iki yedi. Al Aldous'a baksana, bütün kulelerimizi yok etti. E ne yapak biz? Fake atacak, ortaya gidecek. Yok, saldırdılar. E ne yapayım? Beter olun. Siz orada ne işiniz var? E oğlum sizin orada ne işiniz var ya? Nasıl kurtaracağız şimdi sizi?
Oğlum nasıl kurtaracağız sizi ya? Evet, üç iki. Evet. Kus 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 kus. Hadi. Oha ya oğlum, hadi lan. Öl artık. Ölmüyor. Hı, ölmüyor. Şu ucuz yırttık. Tamam. Bu da tamam. Bunu ben kesemem ama. Gel. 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 Oğlum geri çık geri. O senin içinden geçer ya. Geri dur bir. Heh. Lord, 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 Lord. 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 Gel. Lord. Gelecek mi? Oh. Vale. Git git. Git kardeşim sen git. Ne işin var senin burada? Gözünü seveyim, ne işin var senin burada? Güzel. on numara. Kim? Biz mi aldık? Onlar mı aldı? Gel lan Gus. Gel bakayım. Gel. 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 Nerede bu? Burada mısın? Eee. Biz almışız. Hanabi. Oha. Oha. Evet hadi işte bu. <laughs> Evet gençler, oyun bitti. Skor bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.